İlk P S beş videosu geliyor, geliyor. Allah Allah. Böyle bak bir şey takıntı ederseniz ama şey olur ha, böyle dert olur yani, anladınız mı? Aa. Ne oluyor lan?
Rap müzikteki yükselişi atanmayı beklerken şöhret oldular.
on dört aydır kapalıyız, ölüyoruz diye.
Müzisyenlerin dertleri var.
Zamanla müzik dijitalleşti. Türkiye onu konuşuyor.
yirmi milyona falan yaklaşmış tıklanması.
Dinleyin, şarkıları tutar mı tutmaz mı siz karar verin.
Ben İTÜ Konservatuar mezunuyum. Hatta müzikoloji bölümünü ben birinci olarak bitirdim. Müzik öğretmeni olarak bir türlü atanamadım. E malum hayat şartları, bir şekilde çalışmam, hayata tutunmam gerekiyor. Sokak müzisyenliği yaptım, düğün salonlarında çıktım, gece mekanlara çıktım. En son durağım da pavyon oldu.
Ben doksanların en çok aranan pop sanatçılarından biriydim. Nereye gitsem benim şarkılarım çalıyordu. Arabalarda, diskolarda, barlarda. Tabii o zamanlar hızlıydım. Akıyordum böyle alemlere çünkü bok gibi para kazanıyordum.
Selam moruk, ben Memo. Adanalıyım, altın diş yaptıracağım. <laughs> Yaptığım müziği beğenmeyenler varmış, yaramı yesinler. Çekemiyorlar aga. Bunlar var ya müzik faşisti. <laughs> Bu sektörde eskilerdenim. Yaklaşık altı aydır aktif müzik yapıyorum. Bazıları beni Tupac'la Biggie'yle karşılaştırıyor ama ben yaşayan efsaneyim moruk. Onlardan daha iyi oldum, herkes de biliyor.
Üniversite zamanındaki rektörümüz Hakan İşleyen, şu anki işe girmemde de zaten en büyük referansım benim
Tıklas.
oydu. Mahlasım Ankaralı Mahsun ama inanır mısınız Ankara'yla uzaktan yakından alakam yok. Haritada düzgün bir şekilde yerini bile gösteremem. E-Devlet'ten soyacına baktım. Bizim sülale bin sekiz yüz yılından beri Adana'dan burnunu çıkarmamış dışarıya. Ama işte meslek yani, işin raconu böyle burada. Ya akrabalar, konu komşu bana biraz caz yapıyor pavyonda çalışıyorum diye ama ya memleketin en ünlü piyanist şantörü Fazıl Say bile Twitter'dan kupon veriyor. Ha ben pavyona düşmüşüm çok mu?
Eskiden sokağa çıkamıyordum ben. Paparaziciler, hayranlar, fotoğraflar falan. Ha şimdi de çıkamıyorum. Çünkü bakkala borcum var, komşuya borcum var. Her tarafa borç taktım.
Bu işte para var moruk. Sen yeter ki yapmak iste. Ben aynı zamanda müzik prodüktörlüğü de yapıyorum. Bir arkadaşım vardı Mehmet diye. Bana müzik yap dedi, klip yap dedi. Yaptım ona, patladı şarkısı. Bak şimdi parasını güzel yiyor. <laughs>
Ya canım ünlü olamamak benimle alakalı bir şey değil ki. Memlekette kıymet bilinmiyor. Bak Freddie Mercury burada yaşasaydı o sese katılırdı. Kimse de suratına dönmezdi, götüne baka baka evine giderdi adam. Pavyon insanı değiştiriyor tabii. Sahnede hiç olmadığım bir insanmış gibi davranıyorum. Bak ben normalde ağzımdan argo kelime çıkmaz. Ama o koltuğa oturdum mu mağara adamına dönüyordum. E millet de böyle seviyor.
Bestemi verdiğim herkes ünlü oluyordu o dönem. Bir de boş besteler değil ha. Her bestemin bir hikayesi var. Hiç unutmam, askerdeyim. on yedi gün boyunca aç susuz telefon sırası bekledim. Sonunda sıra bana geldi. Direkt sevgilimi aradım. Bana dedi ki meşgulüm şu an konuşamam. Bu olayın üzerine Ham Çökelek şarkısını yazdım.
Ben bu yolda bedel ödedim moruk. Anlatabiliyor muyum? Üç buçuk yıl hapis attım moruk. Mary Jane'e şarkı yaptım diye. Peter Parker'ın sevgilisi olan. Amına kodumun örümceği.
Lan üç aydır ben nota basmıyorum. Ritim mitim hak getire hiç bırakmışım. Bir de demiyor ki lan Mahsun sen ne yapıyorsun amına koyayım, sen ne çalıyorsun burada? Ben bu batakhaneden kurtulmam lazım. Ama kurtulmam için de hit bir şarkı yapmam lazım. E zaten toplasan sekiz on tane nota, dört beş tane de akor var. Yani sıfırdan artık yapılabilecek tüm besteler yapıldı. Yeni bir şey çıkmıyor. Sanatçı tıkanıklığı yaşıyorum. Şimdi sıfırdan bir beste yapmaya çalışalım. Kötü oldu. Tutmaz bu şarkı.
İlk albümümü yapacağım. Bir yapımcı abimizin yanına gittik. Albüm karşılığında bana ahlaksız tekliflerde bulundu. Hayırdır lan dedim. Biz top muyuz oğlum? Sen ne biçim konuşuyorsun lan dedik. Ondan sonra üç tane albüm yaptık. Bunu vermişti. Bazen bana gelir gider.
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım? Ha? İnsan tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var amına koyayım. Gel amına koyayım. Adres burası amına koyayım. Var mı derdin amına koyayım?
Şimdi biraz hava almaya gidelim. Oradan da ben özel derse geçeceğim. Zaten çekimi bitiririz herhalde, değil mi? Bu aralar biraz depresyondayım. Üzücü bir olay yaşadım. Kız arkadaşımdan ayrıldım. Ben bunun akrabasının düğününe gittim.
Tıklas.
Ailesiyle tanışmaya. Orada müzisyen diye tanışınca beni sahneye aldılar. Bende de mesleki deformasyon. Ben o koltuğa oturunca kendimi kaybettim. Onu sikiyorum, ona sokuyorum. En son anasına sövdüm. Mikrofonu zorla elimden aldılar. O gece düğün salonunun ışıkları sabaha kadar sönmedi.
Duyduğum kelimelerden direkt şarkı çıkartabiliyorum. Mesela müze, kızılötesi, yaralı, aşk.
Abla kameraya götün çıkıyor.
Bu dünyada seks büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye.
Az önceki sahnede bir gariplik hissettiniz mi? Kadın oyuncu bulamadığımız için Mehmet'in götünü göstermek zorunda kaldık.
Abi götümü göstermedik, belimi gösterdik ya. Herkes söyleme ya.
Tamam, bir şekilde ben götünü çek diyorum. Sen çıkıyorsun orada.
Abi götüm değil belim ama benim.
Tamam neyse, bırak, insanlar şu an videoyu izliyor.
Allah Allah.
Bunu mu tartışacağız? Abla kameraya götün çıkıyor.
Bu dünyada seks büyük ihtiyaç. Herkes sevmeye, sevişmeye muhtaç. Oğlum bu olay efsaneydi yalnız, dur bakayım.
Erik Dalı yayın başlangıçları.
Bu dünyada seks büyük ihtiyaç.
Var ya, o ana sözleri biraz daha böyle artı on sekiz versiyonda değiştirmen lazım. Hani insanların bir tık galiba böyle o hani kafayla da böyle çakır hoşuna gidiyor.
Çalıştırmak üzere. Abla kameraya götün çıkıyor öylece.
<laughs>
Abla kameraya götün çıkıyor öylece.
Konfetiyi de patlatıyor bir de.
Ama siz konuklarından tanıştırmak üzere bizi düzgün daha önce ananas su içmemiş.
Bir de ortadan kaldırdı.
Daha Türkiye'de sosyal medyada akım nedir bilmezken ilk akımı başlatmak için şu fotoğrafı çektim. Beni linç ettiler. Şimdi orasına burasına yastık koyup çekiyorlar. Daha da sosyal medyaya girmiyorum. Küstürdüler beni. Ha gerçi telefonum da yok. Onu da kumarda kaybettim. Gelin size bir şey ikram edeyim. Ama bir şey kalmamış.
Doğuş'un da değil mi lan o foto Doğuş'un
Ya.
fotoydu.
Orası direkt cızcıbıl.
Oo, neyi hatırladım lan?
Bir dakika, neredeydi o? Eee...
Ciddi bir
O fotoğraftan yola çıkarak hatırladığın şey bana biraz tedirgin ha.
Neredeydi ya orası?
uyuşturucu batağıymış.
Aradığınız yer yirmi ellik yazıyor bak, gördün mü?
Böyle bir Bir dizi projeniz var. Ya yapım şirketiniz bir türlü kimse açıklamıyor. Yani. Sigara kullanma seks nasıl yapıyordunuz orada?
Kardeşim Elizabeth iyidir ya.
<laughs> Şu an.
Alacaklar sokak adamına
Hani e, YouTube'u daha farklı yerlere mi taşımak ya diye mi yapacaksınız tam anlamıyla?
Ulan böyle geçince geçince de video çok enteresan.
Niyetine inanmıyorum artık yani.
güzel adamlar hiçbir zaman yok ya.
Olur da orada. Tam bilmiyorum ama
Dur bir dakika, bir dakika bulacağım dur. Onda bunda şundadır.
Az.
Az.
Ah ne çok.
çok takipçiniz olur.
Oh oh inşallah.
Şeyleri takip ediyor musunuz? Bir de yayıncı tayfa var böyle.
Heh heh heh.
Hani
Bak bak bak, Doğuş demişken aklıma bu geldi.
yayıncılardan takip ettiğiniz var mı?
Yayıncılardan sevdiğim bir adam var. Rakun gibi, dur söyleyeceğim sana.
Kendine <laughs> müzisyen.
Kendine müzisyen, bravo. Çok seviyorum onu. Böyle babasıyla falan ilgilenmesi, şarkılar söylemesi falan bana çok keyifli geliyor. Ona da buradan selamlarımız olsun. Hadi senin, sizin aracılığınızla.
O zaten o gerçekten şey e, rakun gibi. Evet, devam ediyorum.
Bak.
Rakun'a benziyor, ne yapayım yani?
Ama çok şey, şey sempatik birisi yani Rakun.
Evet.
Oğlum düşünsene bir de bak. Şu açıdan hiç düşünmüyoruz. Akşam böyle oyun oyun oynuyoruz ya da şu an yayın mayın yapıyoruz. Evde Doğuş da izliyor, anladın mı ya? <laughs>
Doğuş abi selamlar.
Oğlum ünlü ya. Bak mesela hiç bu açılardan düşünmüyoruz harbi. Geçen bir iki şaka maka bir şey yaptı, bir savcımız yazdı mesela. Selamlar diye.
Oğlum bana da Diyarbakır'daki bir tane dernekten mail attılar.
Selamlar efendim dedim.
Şehrimizi çok güzel temsil ediyorsun diye, şakasız.
<laughs> Bende de çok oluyor harbiden.
Dernek
<laughs>
Bak aynı şeyi düşünüyorum.
Ette var mı acaba ya? Varsa bir bir yazsın ya.
Fiverr'ın ne?
Ne?
Şey öyle Britney Spears, Beyoncé, Beyoncé varsa.
C Cem'i? Cem sende yok galiba kanka ya.
Yok mu ya? Ben, senin chat'i diyorum oğlum. Ben de olmadığını ben de biliyorum.
<laughs> Devam.
Bak ya.
Arkadaşım
Halime bak ya. Lan ben bu ülkenin yıldızıydım, yıldızıydım ya, yıldızıydım ya. Yıldızıydım.
Bunalımın bir diğer
on yıl sonra Erik Dalı.
sebebi de başaramamıştık. Bir yıl uğraşıp dört tane albüm yaptık. Yayınladığımız
<laughs> Ya şunu gittim şen geldim.
Ulus Rapsodisi, <laughs> Paranın köpeği, Arka Sokaklar.
Hafta Spotify Türkiye'ye girdi.
Çok iyi.
E şimdi iki tır C D var. Ne yapacağım ben, o C D'leri götüme mi sokacağım şimdi? İnsanlar biraz da şans olacak.
Benim için en önemli şey lirikalite moruk. Sözler bir şey anlatmıyorsa rap yapmayacaksın. <laughs>
Yok lan yok, neye bak bana. Albüm kapaklarından bilmiyorsun şey.
Tıkna. Tıkna.
Dıknaz.
Arkadaşlar, sıradaki şarkım hepinize gelsin.
Koş.
Bu Khontkar yapan adam fileye benzemiyor mu ya?
<laughs> Aga be.
Şu an bak İreleni tekrar güzel kaldı.
Ay. Ay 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 ay.
Aa, aga be.
Buyurun buyurun arkadaşlar. Mahsun kardeşim yine yapmış yapacağını diyelim efendim. Buyurun buyurun buyurun. Bilmiyorum, pandemi süresince bence <clears throat> eee, böyle Twitch'teki müzik sekmesi çok daha aktif bir şekilde kullanılabilir ama şimdi genel olarak da düşününce genelde müzisyenlerin böyle bilgisayar ekipmanıymış, şuymuş, buymuş ya da yayıncılık kafasında çok fazla böyle hani şey hakim olmadıkları için, alanları farklı olduğu için biraz da zor, farkındayım ama en azından böyle duyan, bilen vesaire varsa, çünkü şu an sahne alamıyorlar arkadaşlar. Belli başlı şekilde hani kazanacaklarını kazanamıyorlar. Yani belki yayın tarafı, işte şey tarafı bir gelir getirebilir. Yani insanlar şu an kirasını ödeyemiyor. Bırak enstrüman almayı, ekipman almayı, kendini geliştirmeyi vesaire. <clears throat> Eğer ki başlayacak düşünen vesaire olursa da zaten ee, sonsuz desteğimiz yanındadır. Böyle biline bize modlardan ulaşabilirler, mailden ulaşabilirler. Her türlü kanalı paylaşmaya, e, göstermeye çalışırız. Burada da müzik yapılıyor gibisinden ya da hostlarla vesaire.